Kastamonu ili Seydiler ilçesi Seyit Zülfikar Vakfı İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinden oluşan Seydiler İHO takımıyız. Görme engelli vatandaşlarımızın dışarıda rahat hareket edebilmeleri için kullandıkları bastonun mesafe sensörü yardımı ile sesli uyarı vermesini, ayrıca hava karardığı zaman diğer vatandaşların ve araçların kişiyi görebilmelerini amaçlamaktayız. Bu sayede görme engelli vatandaşlarımız dışarıda istedikleri gibi, yani en azından daha rahat hareket edebilmektedirler. Kullandığımız materyaller Arduino, L E D, buzzer, L D R karanlık sensöründen oluşmaktadır. Butona basarak çalıştırdığımız sistem engellere yaklaştığında daha çok ses çıkartmaktadır. Ve daha çok yaklaştıkça daha çok ses çıkartmaktadır. Karanlık olduğunda ise öbür vatandaşların veya araçların kişiyi görebilmesi için L E D yanmaktadır.
Tamam, kes bir.
Kullandığımız materyaller mesafe sensörü, buzzer, L E D, L D R karanlık sensörü, Arduino ve dokuz voltluk pilden oluşmaktadır.